Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Tecvid öğrenme sistemine hoş geldiniz. İkinci dersimizde idgam bila gunne kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir idgam bila gunne? Aklınızda tutmanıza gerek yok. Gunnesiz idgam demek, yani genizden herhangi bir ses vermeden şeddeli bir şekilde okumak demek, ama bunu da aklınıza tutmanıza gerek yok, not almanıza gerek yok. Sadece bir şey çok önemli. O bizim anayasamız. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Bu bizim anayasamız. Bunu mutlaka yazın arkadaşlar. Birinci kuralda elif, ha, h, ayın, gayın ve H harflerini görmüştük. Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardı. Tenvin veya sakin nundan sonra, bu 28 harf, şurada mutlaka bir tecvid kuralı vardı. Birinci kuralda ne dedik? 6 harf gitti. Şimdi ikinci kuralda arkadaşlar, ikinci dersimizde 2 harfimiz olacak. Onlar da lam ve ra harfleri. Yani 6 buradan, 2 buradan, 20 harfimiz kalacak. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfi gelirse ne olur? İkinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Beraberce yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfleri gelirse idgamı bila gunne olur. Okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i, okuyorsun, okuyorsun. Burada herhangi bir harf diyelim. Ne harfi olsun bu? T diyebiliriz. Bu T harfi olsun. Bir bakıyorsun tenvin gelmiş. Veya Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun. Sakin nun gelmiş. Mutlaka ne dedik? Burada bir tecvid kuralı var. Lam gelmiş veya ra gelmiş. Veya ra gelmiş. Ne olur? İkinci kural olur. Yani idgam bila gunne olur. Pekala idgam bila gunne olur da ne olur? Yani ne yapılır? Şimdi beraberce işleyeceğiz inşallah. Çok basit bir derstir arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde öğreneceğiz inşallah. En, ra. Nasıl okuruz bunu? En, ra şeklinde okuruz.
1. Nunu ortadan kaldır. 2. Şedde ver. Şedde ver. Nasıl olacak? Buna biz enra diyorduk ya. Nunu yani n'yi ortadan kaldır. Ne diyoruz? Şedde de veriyoruz. Erra şeklinde okuyoruz. Tekrar yapıyorum. Karışıklık olmasın diye. Bir örnekte daha iyi pekişecek inşallah. Biz normalde bunu yazılışta, Kur'an-ı Kerim'de yazılışta bu şekilde görürüz arkadaşlar. Ama okunuşta tenvin veya sakin nundan sonra ra gelirse bir, nunu kaldır, nunu kaldır, nunu kaldır. İki, şedde ver. Şimdi nunu kaldırıyorum, şedde veriyorum. Hiçbir zaman böyle görmeyeceksiniz. Bu şekilde göreceksiniz. Okudunuz, baktınız sakin nun gelmiş. Nunu kaldır bir, nunu kaldır iki, şedde ver. Erra şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken okudunuz, sakin nun gelmiş. Sakin nun gelmişse mutlaka ondan bir sonraki harfte tecvid kuralı vardır. Tamam, baktık ki hangi harf gelmiş? Lam veya ra gelmiş. Hemen çağrışım yapacak. Lam.